Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Pakistan İslam Cumhuriyeti Hükümeti arasında mal ticareti anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi ve ekranları başında çalışmalarımızı takip eden aziz milletimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında bugün İsveç'in Stockholm kentinde terör örgütü P K K yandaşlarınca gerçekleştirilen çirkin gösteriyi kınıyor, yapılan saygısızlık ve saldırganlığın Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsında tüm Türkiye'ye yapıldığını ifade etmek istiyorum. Muhterem milletvekilleri, yirmi birinci yüzyılda yaşanan gelişmelerin getirmiş olduğu şartlar altında küreselleşme artık yerini daha çok yerelleşmeye doğru bırakmaya başlamış ve ülkeler artık çok kutuplu bir dünya düzenine olan inançlarını fiili olarak göstermeye koyulmuştur. Dünyanın pek çok yerinde uzun süredir devam eden siyasi, askeri ve ekonomik gerginlikler farklı bir boyuta yönelmiş ve bu durum yeni işbirliklerini getirdiği gibi bunun bir zorunluluk olduğunu da açık etmiştir. Tabii olarak geliştirecek işbirliklerinin benzer kültür, ortak tarih, aynı inanç ve aidiyetleri taşıyan ülkeler arasında gerçekleştirilmesi de taraflar nezdinde önem arz edebilecektir. Dünyada dengelerin yeniden tesis edilmeye başladığı bir dönem içerisinde olduğumuz mutlak bir gerçektir. Farklı coğrafyalarda yer alsalar da her ülke kendine has potansiyeliyle önemli olmakla beraber bulunduğu konum ve sahip olduğu çeşitli potansiyelleri ön plana çık-, ön, potansiyelleriyle ön plana çıkmaktadır. Ukrayna-Rusya savaşının başlamasıyla beraber karşılıklı yaptırımlar neticesinde Avrupa'nın içerisine saplandığı durum ve geleceğinin de soru işaretleri içermesi Asya coğrafyasının son dönemde daha da dikkat çekici olması sonucunu doğurmuştur. Asya coğrafyasının Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin arasında bir mücadele sahası olarak görülmesi ve söz konusu ülkelerin birbirlerine karşı izledikleri politikalar neticesinde bölge ülkeleriyle geliştirilmeye çalıştıkları ilişkiler, ayrıca bu ülkeleri dizayn etme çabaları bölgenin istikrarı ve yine burada yer alan ülkelerin refahına olumlu bir katkı yapmaktan ziyade kaos ve anlaşmazlıkların yaşanması sonucunu doğurmuştur. Türkiye, Doğu ile Batı arasında bir mücadele sahasına dönüştürmeye çalışılan Asya ülkelerinin sulh ve selametinin kendi iradeleri ve egemenlikleriyle tesis edilmesini desteklemektedir. Uzun bir süredir Asya ülkeleri ekonomik, askeri ve siyasi sebeplerden ötürü iç karışıklıklar yaşamakta, hükümet krizleri ve toplumsal hareketliliklerle meşgul olmaktadır. Yakın bir geçmişte Pakistan'da yaşanan ve hükümet değişikliği sonucunu doğuran olayların etkisi halen devam etmektedir. Bu olaylar bazı batılı ülkelerin Pakistan'ın iç işlerine müdahale etmeye çalıştığı tartışmalarını da beraberinde getirmiştir. Temennimiz Pakistan ile beraber bütün Asya coğrafyasının en kısa sürede istikrarlı bir yapıya kavuşmasıdır. Saygıdeğer milletvekilleri, Pakistan, köklü dostluk bağlarına sahip olduğumuz ve ilişkilerimizin tarihten bugüne kadar olumlu yönde seyrettiği yüksek öneme haiz, güvenilir ve stratejik bir ortağımızdır. İlişkilerimiz tarihi güvenimize, karşılıklı işbirliğimize ve uzun süredir devam eden ekonomik bağlarımıza dayanmaktadır. Bununla birlikte Türkiye ile Pakistan arasındaki kültürel, dini ve tarihi yakınlığa dayanan kardeşçe bağlar ilişkimizin her geçen gün güçlenmesi ve olumlu yönde ilerlemesine olanak tanımaktadır. Tarihten bugüne kadar en sıkıntılı ve dayanışmaya en çok ihtiyaç duyulan dönemlerde gerek ülkemiz Pakistan'a desteğini esirgememiş, gerekse de Pakistan imkanları kabiliyetinde Türkiye'nin yanında yer almıştır. Bunun en güzel örnekleri Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde Pakistan'ın göstermiş olduğu vefalı davranışa mukabil Türkiye'nin de Pakistan'da yaşanan doğal afetlerde her defasında takınmış olduğu tavır ve Pakistan'a sunduğu maddi ve manevi destekleridir. Yine Pakistan'ın Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı gibi forumlarda Türkiye ile tam dayanışma içerisinde hareket etmesi küresel siyasetteki işbirliğimiz noktasında önemli bir gösterge olmaktadır. Bazı batılı yayınlarda Azerbaycan ve Pakistan'ın dış politikada Türkiye'yi takip ederek ortak tutum sergilediği yönünde çıkan haberler ise siyasi işbirliği ve dayanışmamızın küresel boyuttaki etkisini ifade etmektedir. Siyaseten tam dayanışma içerisinde olduğumuz Pakistan ile nispeten daha zayıf kalan ticari ilişkilerimizin daha da geliştirilmesi hem ülkemize hem de Pakistan'a faydalı kazanımları beraberinde getirebilecektir. Halihazırda Türkiye ve Pakistan arasında savunma, askeri ve ekonomi anlamında anlaşmalarımız mevcut olmakla beraber olumlu yönde seyreden ilişkilerimiz söz konusu anlaşmaların sonuç itibariyle de her gün yeni bir boyut kazandığını göstermektedir. Pakistan ve Türkiye arasında iki bin on sekiz yılında dört Milgem korveti için imzalanan anlaşma neticesinde inşa eden, inşa edilen gemilerin Pakistan'a temsil edilmesi ise ilişkilerimiz açısından önemli bir kilometre taşı olmuştur. Yakın zamana kadar Pakistan ile var olan ticaret hacmimiz yedi yüz milyon doların altında kalarak ticaret dengesi de ülkemiz aleyhinde tecelli etmekteydi. iki bin on yedi yılında yürürlüğe giren serbest ticaret alanı, alanı tesis eden çerçeve anlaşmasının da etkisiyle bu durum ülkemiz lehine dönmeye başlamış ve ticaret hacmimiz de bir milyar dolar seviyesine yaklaşmış durumdadır. Pakistan ile mal ticareti anlaşmasının onaylanmasıyla beraber her iki tarafın da çıkarları gözetilerek ve ekonomilerine zarar vermeyecek imtiyazlarla hem ülkemiz hem de Pakistan önemli kazanımlar elde edebilecektir.
Anlaşma kapsamında ticaretimizdeki payı elli dokuz milyon dolara tekabül eden ve ağırlıklı olarak sanayi malı niteliğindeki yüz otuz üründe imtiyaz sahibi olacak olmamız yine ticari noktalarda önemli bir gelişme olacağı gibi ülkemize fayda ve kazanımları da beraberinde getirecektir. Pakistan'a verilecek olan imtiyazlar konusundaysa yine Pakistan'a ekonomik fayda sağlarken ülkemiz açısından da ithalat kalemimiz olan ürünleri daha düşük fiyata temin edebilme kabiliyeti artacaktır. Bugün burada görüştüğümüz kanun teklifi çerçevesinde Pakistan ile olan ilişkilerimizi ticari engeller azaltırken ticareti kolaylaştırıcı ilave atımların, adımların da atılacak olması ve her ülke, her iki ülkeye önemli faydalar getirmesi oldukça memnuniyet verici bir durumdur. Değerli milletvekilleri, zaman zaman bir coğrafyada yaşanan sıkıntıların yaşandığı bölgede kalmayarak başta komşu ülkeler, başta komşu ülkeler olmak üzere diğer bölgelere de doğrudan yahut dolaylı olarak sirayet ettiğini ifade ediyoruz. Yine bu ifademizde belirttiğimiz üzere yaşanan olumlu gelişmelerin de elbette başta komşu ülkeler olmak üzere yapıcı etkileri olacaktır. Bugün Asya coğrafyasında yaşanan problemler hepimizin malumudur. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesinin akabinde Taliban'ın yönetime gelmesinin ardından zaten kaos, zaten bir kaos sarmalında olan Afganistan'ın problemleri farklı bir boyut kazanmış ve ülkedeki diğer zorluklar şiddetini arttırmıştır. Pakistan ve Afganistan'ın sınır komşusu olmaları ve uzun bir sürece yayılan ikili ilişkilerdeki problemleri her iki ülke açısından da olumsuz sonuçlar doğurmaktadır. Pakistan'ın ekonomik ve askeri altyapısının özellikle de dostluk ve kardeşlik bağlarına dayalı olarak güçlendirilmesi Pakistan açısından önemli olduğu kadar hem Asya bölgesinin hem de Afganistan'ın refah ve istikrara kavuşabilmesi adına önemlidir. Afganistan ve Pakistan arasında dönem dönem çatışma boyutuna varan problemlerin çözüme kavuşturulmasında Afganistan'ın ekonomik durumu da göz önünde bulundurulduğunda Pakistan'ın mevcuttan daha güçlü bir ekonomik yapıya sahip olarak Afganistan'a muhtemel ekonomik desteğiyle her iki ülke arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesinin yolu açılırken yine Kabil'in kısa sürede toparlanma sürecine girmesine de imkan tanınabilecektir. Öte yandan Pakistan ve Hindistan arasında tarihsel bir problem olan Cemmu Keşmir sorununun da aşılması adına yine Pakistan'ın askeri altyapısı kadar ekonomik durumunun da önemli olduğu göz ardı edilmemelidir. Türkiye ve Pakistan arasında ticari ilişkilerin gelişmesi ülkemizin Asya bölgesindeki pazarlara ulaşım imkanlarını da kolaylaştıracak. Bununla beraber bölgede vasat bulan problemlerin çözümü noktasında manevra kabiliyeti sağlayabilecektir. Sadece Asya değil, küresel siyasetimizde önemli bir yere sahip olan Türk dünyası ülkeleriyle ilişkilerimizin Pakistan'ı da asla dışlamayacak ve müşterek ortaklıkları beraberinde getirecek mahiyette olmasına özen gösterilmelidir.
Sayın milletvekilleri, Suriye'de var olan iç savaş iki bin on bir yılından beri devam etmektedir. Krizin başladığı dönemden bugünlere kadar gelinen süreçte çokça acılar yaşanmış, bununla beraber bölgeyi ve sınırları yeniden çizmek isteyen karanlık emellerin uğraşlarına hedef olmuştur. Aynı gelişmelerin halen mevcut olduğu da malumdur. Rejim ve muhalefet arasında başlayan krize, DAEŞ ile P K K P Y D terör örgütlerinin de maksatlı ve planlı olarak dahil edilmesi sorunun boyutunu daha da derinleştirmiştir. Yine Suriye ile sınırı bulunmayan ve bölgeye dışarıdan gelerek diğer ülkelerin bölgeye dışarıdan gelen diğer ülkelerin varlıkları da aynı meselenin daha da çetrefilleşmesine sebebiyet vermiştir. Ve nihai olarak Suriye krizi sadece yaşandığı coğrafyayla sınırlı kalmamıştır. Hayatını kaybeden on binlerce insan, yerlerinden edilen milyonlarca sivil ve sayısı bini aşan silahlı gruplarla terör örgütlerinin varlığı dünyanın genelini etkileyen sonuçlar doğurmuştur. Sığınmacı akınları Avrupa'nın en uzak hudutlarına kadar ulaşmıştır. Silah kullanma ve çatışma becerisine sahip olan ve zaman içerisinde yabancı savaşçılar olarak tanımlanan kesimler hemen hemen her ülkeyi tehdit eder hale gelmiştir. Terörle mücadele gelişen yeni şartlar sebebiyle küresel boyutta çok ciddi meydan okumalarla karşı karşıya kalmıştır. Bütün bu yaşananlar dokuz yüz on bir kilometrelik toplam mesafeyle Suriye'ye en uzun sınıra sahip olan Türkiye'yi en fazla etkileyen neticelere yol açmıştır. Suriye'de yaşanan iç savaş nedeniyle vasat bulan sığınmacı akınları da yine en yoğun olarak ülkemize yönelmiştir. Bugün sayıları üç buçuk milyon civarındaki Suriyeli misafir kardeşlerimiz halen bizim topraklarımızda yaşamaktadır. Ayrıca aynı anda DAEŞ, El-Kaide ve P K K P Y D gibi çok sayıdaki terör örgütü ülkemize karşı açıktan tehdit oluşturmuştur. Bununla beraber yine P K K P Y D çatısı altında buluşan sol fraksiyondaki çok sayıdaki terör örgütü de bu tehdit dalgasına dahil olmuştur. Suriye'deki sözde kazanımlarını ülkemize taşımak isteyen bu terör örgütleri gerçekleştirdikleri eylemlerle milli güvenliğimize doğrudan ve en yüksek seviyede tehdit oluşturmuştur. Birbirini takip eden zamanlamalarla yaşanan terör saldırıları sonucunda güvenlik güçlerimiz ve sivil vatandaşlarımız şehit edilmiştir. Bu şartlar altında Sayın Genel Başkanımız yaklaşan tehdidi çok önceden görmüş ve Suriye İç Savaşı'nın başlarında iki bin on iki yılında yaptığı bir açıklamada batı ucu Afrin'i, doğu ucu da Kandil'i içerisine alacak şekilde hilal biçimindeki güvenlik kuşağı oluşturulmalıdır önerisini getirmiştir. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde ülkemizde darbeye kalkışan ve kutlu çatısı altında bulunduğumuz meclisimizi de bombalayan FETÖ terör örgütü dahi Suriye'deki gelişmelere paralel olacak şekilde karanlık maksadını hayata geçirmek istemiştir. Ne hazin bir tesadüftür ki FETÖ'nün taşeronluğunu yaptığı ülke ile P K K P Y D terör örgütünü destekleyen ve DAEŞ terör örgütünün ilk liderlerinden Bağdadi'yi palazlandırıp ortalığa salan ülke aynı adrese çıkmaktadır. Sözde müttefikimiz olan Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konudaki sorumluluğu hepimizce malumdur. DAEŞ'in vahşet görüntüleri altında Suriye'de kolaylıkla alan kazanmasına müsaade eden Amerika Birleşik Devletleri'nin yine bu terör örgütüyle sözde mücadele anlamında bir başka terör örgütü olan P K K P Y D'yi saha partneri olarak benimsediğini duyurması, ülkemizi de içerisine alan ve Orta Doğu bölgesinde yeniden sınır tanzim etmek isteyen karanlık hesapları açık etmiştir. Dört parçalı sözde Kürt devleti için Suriye'nin kuzeyi boyunca uzanan sahada bir terör koridoru kurulması planı ise ayyuka çıkmıştır. Bu şartlarda ülkemiz uluslararası hukuktan doğan meşru hakkını yerine getirmek üzere ilki yirmi dört Ağustos iki bin on altı tarihinde başlayan toplamda dört askeri harekat düzenlemek durumunda kalmıştır. Bu askeri harekatlarla küresel bir tehdit olarak görülen DAEŞ'e karşı göğüs göğüse çarpışan tek ülke Türkiye olmuştur. Yine P K K P Y D terör örgütünün ülkemize yönelik gerçekleştirdiği saldırılara son vermek, yerlerinden zorla çıkarılan Kürt, Arap, Süryani, Ermeni ve Türkmenlerin yine huzur içerisinde kendi topraklarına dönmesi için sadece Türkiye sorumluluk üstlenmiştir. Kendisine biat etmeyen herkesi hedef alan, bölgenin demografik yapısını değiştiren ve Suriye'nin bölünmesine uğraşan P K K P Y D terör örgütü ise halen Suriye ve bölgenin geri kalanı açısından en büyük tehdit konumundadır. Ülkemizin askeri harekatları ile terör unsurlarından arındırılan bölgelere geri dönüşlerin gerçekleşmesi ve hayatın normalleşmesi ise Türkiye'nin samimiyetinin açık bir göstergesi olduğu kadar Suriye krizine taraf olmuş hiçbir ülkenin şu ana kadar başaramadığı bir mesele olarak da karşımızda durmaktadır. İşte böylesine zorlu bir bölgesel ve küresel dosya konusu olarak Suriye meselesinin bir an evvel siyasi çözüme kavuşması herkesten çok ülkemizin lehinedir. Şimdiye kadar Birleşmiş Milletler bünyesinde Suriye'de yaşanan iç savaşı sonlandırmak üzere faaliyete geçen Cenevre toplantılarından herhangi bir sonuç alınamamıştır. Hatta krizin yoğunlaştığı iki bin on üç iki bin on altı döneminde Cenevre sürecinin öldüğüne dair yorumlar da yapılmaktaydı. Buna karşılık Rusya ve İran ile beraber hayata geçirdiğimiz Astana süreci ise yaşanan iç savaşa son verebilmek adına öldüğü ifade edilen siyasi süreç için yeni bir umut kapısı olmuştur. Böylelikle Cenevre süreci tekrar canlanmaya başlamış ve rejim güçleriyle muhalifler arasındaki görüşmeler gerçekleşebilmiştir. Bu sebeple gelinen aşamada ülkemizin Suriye'den kaynaklı yaşadığı tehdit ve kayıplar olduğu gibi kazançların da vasat bulduğunu ifade etmemiz gerekir. Dünyadaki hiçbir sıcak çatışma yahut hiçbir iç siyasi savaş herhangi bir siyasi çözüm olmaksızın neticeye vardırılamamıştır. Suriye krizinin de artık nihayete erdirilme vakti gelmiştir. Her ne kadar DAEŞ gibi laboratuvarda türetilen bir terör örgütünü sahaya süren ve ardından da P K K P Y D terör örgütüne meşruiyet kazandırmak üzere bu yapıyı DAEŞ'in üzerine salarak kirli oyunlar kuran ülkeler rahatsız olsa da ülkemizin Suriye rejimiyle görüşmesinin zamanı gelmiştir. Bizim ülke olarak Suriye krizinin çözümünde başından beri üç temel hassasiyetimiz mevcuttu. Bunlardan ilki Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunmasıydı. İkincisi Suriye'nin demografik yapısının muhafaza edilmesiydi. Üçüncüsü ise başta P K K P Y D terör örgütü olmak üzere terör örgütlerinin tamamının meşruiyet bulma çabalarına engel olunmasıydı. Dolayısıyla nihai aşamada ortak görüşe sahip çevrelerin krizin sonlandırılmasına yönelik çabaları gayet müspettir. Suriye muhalefetiyle rejim güçlerini kendi topraklarında huzurla yaşayabilecekleri ve her iki tarafın da hassasiyetlerinin birbirleri nazarında karşılanabildiği bir çözüm yolunun aranması bölgemizin barış ve istikrarı açısından önemlidir. Bu kapsamda geride bıraktığımız günlerde Milli Savunma Bakanımız ile Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımızın Moskova'ya giderek Suriye rejiminden muhataplarıyla görüşmelerinin olumlu sonuçlar doğuracağına inanıyoruz. Temennimiz Suriye'de yaşanan krizin siyasi olarak barışla sonuçlanması, terör örgütlerinin bu ülkede barınamaması ve Suriye'nin geleceğine okyanus ötesinden gelerek buralarda ahkam kesenlerin değil, bölgenin asli sahiplerince karar verilmesidir. Yine bize göre Sayın Cumhurbaşkanımızın Suriye Arap Cumhuriyeti Başkanı Beşar Esad ile görüşmesinin yolu da böylelikle açılmıştır. Bu yolla hem Türkiye hem Suriye hem de tüm insanlık için ana tehdit olan terör örgütlerine karşı ortak bir irade oluşturulmalıdır. Unutulmasın ki biz bu görüşmeleri başlatmazsak, kendi sorunlarımızı halledecek kudret ve iradeyi ortaya koyamazsak bozguncular yol alacaktır. Ülkemizin komşularıyla yapıcı, müspet, geliştirici ve samimi diyaloglar kurması aynı zamanda millî hedeflerimizle de uyumludur, bekamız açısından değerlidir. Bu vesileyle sözlerime son verirken ilgili anlaşmaya Milliyetçi Hareket Partisi olarak olumlu yönde oy vereceğimizi belirtiyor. Gazi Meclisimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.